Arkadaş. Oha, küfür etmiş. Chester V S ve atak mı? V S. Bende yok. Tomar, Chester'ı ilanından atabilirsin sen. Klandan. Sen çevrim dışı gözük. Eylül, birazdan geliyorum, bekle. Hadi hazır, hadi hazır. Bakır. Kertenkele. Bunlar bir saat önce neyi zırvalamış oğlum ya? Chester'ı kulüpten atabilirsin demiş. Tomar, işimiz bitmedi. Bakir kertenkele. İnternet ya. Ben kulübe geri katılacağım. Nerede? Uf, daha ineceğiz ineceğiz daha. Nerede bu kupa?
<laughs> Apply cold water to that burn. No, seriously, get it checked.
Ee, on beş K'ya kasacağım, ondan sonra geleceğim bunu kas. Bunu kasacağım, ondan sonra yapacak başka bir şeyim olmadığı için çıkacağım yani. on beş K'ya kasma şeyimiz o zaman başlasın. Stu İlk önce kombumuz şöyle olacak. Ee, ilk karakterimiz ne olsun? Spike olsun. İkinci karakterimiz Frank. Üçüncü karakterimiz Rico. Dördüncü karakterimiz de Stu olsun. Ee, o zaman ben Spike'den hızlıca başlıyorum. Ee, hala var arkadaşlar. Belki Stu'da da sıkılırsam falan çıkarım ama Stu'yu oyna... Ya abi, Stu ile oynamak için hepsiyle bir maç atsam. Karşıya niye hep böyle adamlar geliyor ya? Uy.
Hop. Benim orada şeyim kaldı. Hadi oğlum ya. Atla atla atla. Tamam adamsın. Hop böyle yaptım. Ne yap? İnternet. İnternet. Abi niye oynamıyorsunuz adam gibi ya? İnternet var ya. Türk Telekom senin Türk Telekom senin ben. <laughs> Bir tane çocuk vardı internet çekmiyor. Türk Telekom senin ben internet kablolarını bilmem ne yap. Harbi öyle ama ya. İnternet kablolarını Üf, nereye gideyim oğlum, nereye gideyim ya? Evde evde tur mu atayım? Şunu, şunu kapat. Abi harbi çok sinir bozucusunuz ya. Aa, ne yapacağım? Tamam, Spike'lı maçımız bitti. Spike'la oynayayım. Şu bir işi yakayım. Çünkü ev gözükmüyor. Yani oğlum şu perdeyi de bir açayım bari. Abi perde. Dışarısı gözüksün. Nasıl bir tül. Neyse. Tamam. Ee, sıradaki karakterimiz Frank.
En sevdiğim kısım. Dur lan, nasıl seçtim lan ben onu? Frank Frank Frank. Belki bundan sonra troll de olabilir. Aynen. Nulls yükleyip troll de yapabilirim. Nulls şu anda yok. Efsane. Karşıya gelen adama bak. O. O. Lo. Şu anda o bir, bir hiçbir şey yok ha. Harbi hiçbir şey ama yani. Benim karşıma yüz K adam geldi oldu böyle. Utanmasa gaz gelecek karşıma. İzana gelecek yani. Utanmasa. Tut. Tamam hadi. Tamam. Attım mı? Attım. Orhan birisi zil çalmasın. Bak. Burada internet çekmesi lazım. Çünkü internet hemen yanına geçtim. Uy abi ne diyeceğim lan?
Here comes the big boom.
Sana bu. Ver ver top. Ne tesadüf. Tam da top derken. Enayi ben buradayım kör. Gözün gözlüğün sıfır yedi numarada da takmadın gözlüğünü. yedi numara gözlüğü var. Gözlüğünü takmadan oynuyorsun. Koş hacı koş koş. Allah seni ne yapmasın ya. Kanser ediyorlar randomlar. Ha ben full random oynuyorum ona bakılırsa yani. Karşı tarafta random oynamayınca biraz sinir. Ver topu ver. Topu topu top. Aferin. Bekle bekle bekle. Ver ver Halil ver. Ha, Halil. Bencil. Bencil Halil. Adamım. Keşke tutmasaydım da öldürselerdi seni. Neyse hızlı hızlı hızlı. Video video duruyor mu? Video durmuyor, tamam.
Ay. Aa, Belinax. Ta Belinax gelmez.
For pain and for glory!
Aynen, Belinax gelmez. Aga be, Excel'ı özledim. Güzel zamanlar. Excel'la hala da video var. Excel dokuz yüz doksan dokuz diye hala da duruyor. Sabah Excel'a istek atmaya çalıştım ve hala daha altıda altıda internet, tamam. Oğlum. Sal lan. Saldı, sattı maçı. Hadi sen al topu. Şu şeyden, ka-, kantiden. Kanti. İstek atacağım lan adama. Adam maçı saldı iyi. Adam maçı saldı ama biz maçı alamıyoruz. Yani öyle hayvan gibi oynuyorlar ki. Yanındaki adam maçı satınca benim verdiğim tepki. Sağ ol. Kanti'ye bir like atalım. Buna da like attı. Oğlum Kanti de iyiymiş ha. Kanti.
Krusty Commando!
He. Niye saldı ki maçı hiç anlamadım. Nerede Hank? Hank. Hank'i üç yüz seksen sekiz. Maçı salmanın bir neden, nedeni olmalı yani. Hiç kimse durduk yere maç salmaz. Spike'ın kocaman...
Snap to it!
Bubble trouble!
Ee, arkadaşım kabul et der misin? Et, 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 ettin mi? Etti galiba. Şöyle bir bakalım otuz K'ları. Yok. Kabul etmemiş. En düşükte Sigma var. Sigma'nın bile düşük olacak. Oo, bir ay olmuş lan. Kerem girsene oyna artık. Aa. Hacı neredesin ya?
I will protect you!
Buna da saplamıştık bir günler. Ha.
So many cool brawlers!
Buna atmıştım. Yanlışlıkla buna atmışım isteği. Sağ ol dostum. Sıradaki karakterimiz yok. Stu. Şimdi Stu'nun gücünü göreceksiniz. Stu'nun gücü adına. Yürüyün askerlerim.
Şu an ses geliyor mu hiç haberim de yok yani, ses şunu açtım ama inşallah geliyordur ya. Ulti. Hadi. Gel buraya. Topu ver. Carlo. Nerede? Ya. Hacı. Son anda. Uf. Foot. Bir de Türk maçı. Foot Türk takımıydı değil mi? Türkiye Spor takımı. Tamam. Aa, Leon. Oğlum mikrofonu kapamışım lan iki saattir. Öyle mi konuşuyordum? Ya. Oha lan, Leon kızmış. Duydu. Kanka. Oynama şekli. Oğlum! Muhammed yürüsene bak. O golü ben atamam. Sen nasıl attın o golü? Anti geldi. Oh. Thanks. Nasıl yazıyor? Speaking Turkish. Hello. Nice to meet you.
Scuttle into the fray.
To the fray. Sese bak. Bir şeyler zırvalıyor. I help you because I am made a prank for my friend. Ne dedi hiç anlamadım ama. Sorry, only English.
Ok. How I help you. Bana yardım et diyor. Because I am made a prank neydi amına? Okay. Good, good luck. Good lucky. Evet, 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 evet. İşte aynen kasamadık ama biz neyse buna kasarız bir iki maç. Of. on altıncı dakikadayız. Kese, kesmeyi de bilmiyorum. Bu haritada ne alabiliriz? Mike alabiliriz. Hacı Leon'u yasakla. Bazı veletler geliyor, Leon'u seçmeye çalışıyor. Sonra şey yapıyor. İşi zorlaştırmayın. Ben Mike alacağım. Mike yasaklarını düşünsene abi. Karşı tarafta. Abi çok üzülürüm. Oy, yasaklamamışlar, tamam. Biz Leon, Spike, Brock yasaklamışız. Onlar Edgar, Mortis ve Colt yasaklamış. Hacı sen ne al biliyor musun? Hayır, Piper alma. Burası Piper'lık bir yer değil. Ha, Willow tamam ok. Güzel. Hacı bir kere daha bas üstüne. Lan orada kit mi vardı? Bu haritanın hiç kenarlarına bakmıyorum. Orada ne var lan öyle? Kuş mu lan o? Anka kuşuna benziyor şu. At gitsin. Georgie. Uut. On the birthday. Uut. On the birthday. Uut. Allah seni ne yapmasın. Hacı bir git ya. Neredesin abi? Burada mısın? Ya bir git Allah'ın peygamberini seviyorsan ya. Buradasın. Buradasın.
Koşun lan. Şimdi fark ettim. Cordelius'un ismi ben malımmış. Çıkacağım bir daha oyun. Ben malım Azrail diyor. Noob. Şu da fena değildi ha. Kızı görünce benim arkadaşın oynama şekli. Bakın fena değil. Peki oy Tomar'la beraber V S'ler. Tomar'la beraber kaybettiğim maç. Tomar yüzünden. Ee, Bibi maçı, Bibi maçı var mı? Bibi Mortis var. Neyse Mortis de bin kupa maçıydı. Bibi'ye bakamam.
Musical mayhem!
Kız iyiymiş ha.
Buy a thousand, get one free.
Bu ne? Aa. İsma.
We can do this!
Aa hacı. yetmiş k yüz k falan gelmişti. Onlar nerede hacı? Uuu, doksan k evet. doksan k. Bro. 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 doksan k adam geldi. Hayırdır oğlum. Hem de iki tane.
Let's go beat up some boys.
Hem iki tane derken.
Come with me, little swimmers.
Pardon iki tane.
Time for an adventure.
Süperse Süperse ee, on bir dingisi
What will it be?
What are oğlum? Bu kız galiba. Bu da kız. Hacı benim niye bir yanıma kız geliyor ha? Geçen gün de bu geldi. Yok oğlum bu benim karşıma geldi. Ben bunu yendim. Ondan sonra istek attım. Kabul et kabul etmedi. Ondan sonra kulübe girdim. Kulübe girince kabul etti. Neyse. Bugünlük bu kadar değildi. Evet bu kadardı. Hiç umurumda değil. Ne kadar veya değil. Hiç umurumda değil. O yüzden elveda dostlar. Şöyle şekilli şekilli bir şeyler alak. Ee, neyse. Boy boy Enes Batur çatır çatır.